Merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk challenge yapacağız.
Evet. Bir renk seçecekler.
A V M'ye geldik.
O rengi hem İlknur hem Ahsen kendine göre kombinleyecek. Bakalım hangisinin kombini güzel olacak.
Arkadaşlar rengimiz sarı olsun. Bir dakika.
Sarı mı istiyorsun? Sen zaten sarı giymişsin.
Evet.
Ama tokaların da sarı, sarı olsun.
Sarı gibi.
Tamam. Şimdi mağazada görüşürüz. İlknur bekleyin.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
<laughs> Şimdi evet, yürüyen merdivenlerden çıkıyoruz.
Evet. Kural dışı arkadaşlar.
Evet, İlknur sarı renk dedi. Sarı renk bakacağız. Gel bakalım İlknur. Aa, düşürürüz. Bu senin yaşın mı ama İlknur?
Bakalım.
altı yedi.
Yok olmaz.
Şöyle güzelmiş aslında bu da.
dokuz on üç arkadaşlar. Bakın bu da papatyalı papatyalı.
Bunu mu?
Ve altına da şöyle bir şey. Bakın bu da sarı.
Bakayım. Geldik Ahsen.
Bak bu da çok güzel.
Evet ama o ablaya.
Bak.
Hey, Ahsen buna bayıldı değil mi Ahsen?
Ama arkadaşlar bu kural dışı. Sadece sarı almamız gerekiyor.
Bak Ahsen unicornlu şapka.
Ama sarı almamız gerekiyor.
Bak bu da senin şapkana benziyor.
Evet.
Hadi gel sarı renk bakacağız ama. Ama sarı renk dedik hadi.
Kural dışı ablacığım o. Hadi gel şimdi sarı renk yapalım.
Şimdi İlknur bunu senin yaşına.
Anne video video çek.
Dur onu al.
sekiz, dokuz, on yani ay ya.
Bak İlknur şu.
Ay çok güzel.
Tamam bu da sarı.
Şimdi şöyle bir bakalım.
Başka?
Bu.
Ş- şunlar da sarı. İlknur şuna da bakacak mı? altı yaş. Şunlar. on iki, on, on bir, on, altı, on alacağız.
Bu da sarı ama bunun alamayacağız çünkü altındaki şey sarı değil.
Çünkü en yakın senin yaşına. Gri. Aynen. Bak İlknur bu etek.
Aa, yes, okay.
Ama bu takım.
Arkadaşlar yarın orada çanta buldum.
Sen nerede çanta gördün?
Ya, yarın nereden biliyor musun?
Nereden?
Aa, bir şey buldum. Sarılı sarılı. Darararam.
Bakalım.
on, on bir, on, on iki, on üç.
Yo yaşı büyük sana, küçüğünü bul.
Bakalım. on, on bir. Bu da olmaz.
on on bir de olmaz. dokuz on olacak.
Ben pek iyi değilim o yüzden.
<laughs> Evet Ahsen şimdi onu götür yerine, o sarı değil.
dokuz on buldum arkadaşlar.
Al.
Alamadım. Baba ne buluyorsun? Bunu da bırakalım.
Tamam. Şimdi bunları deneyelim mi İlknur aldıklarını?
Biraz kasını buldum.
Hadi gel deneyelim, seçelim.
Ee, baba ya, anne anne. Buna bakar mısın? Tım.
Bu yaş kaç? on on bir. Sana büyük İlknur.
Eşya da çok güzel. Aslında üçüncü rengi
beş altı, o da çok küçük.
bu çayı. Ama pembe de olsun.
İlknur şu elbise. Bu da sarı. İlknur, İlknur gel buraya.
Mami, mami bir bak. Anne.
Heh.
Bakar mısın?
Şunu da aldık.
Anne,
Şunlar da sarı ama. Efendim.
bakar mısın şuna? Senin de eşi var, benim de. Var anne, var. Hem de sarı sarı.
Bu güzelmiş. Ama yaşı var mı?
Aycan. Aycan.
on, on üç. Kaç? dokuz on. Buldum. İlknur bak ben sana ne buldum. İlknur yeter. Anneciğim yeter, tamam.
One. Dört. Baba.
Tamam hadi gel. Hadi Asel yürü. Yürü yürü. İlknur sen de gel. Hadi yürü. Al sen de al yürü. Gözükmüyor buradan. İleri gitmemiz lazım. Gidin.
Anne yeter, yeter şurada. Evet.
Dön gel şimdi. Gel.
Anne,
Ahsen gel.
güzel. Bu elbise benim, ben bu elbise puanım on üzerinden on.
Evet hadi gel.
Çok yakıştı bana. Bak.
Babasına gösteriyor.
Babiş koş.
Üç. Gel gel, çok uzağa gittin. Gel bakalım, bu da İlknur'a çok yakıştı. Ben bayıldım. Şimdi diğer kombine geçelim. Gel.
Anne gel. Anne gel. Anne gel gel.
Gel. İlerle.
Emdi beni.
Gel. Çok uzağa gitme. Çok güzel oldu.
Anne emdi beni.
Çok yakıştı İlknur. En çok yakıştı.
Annem de benim.
Tokalarla süper oldu.
Annem de benim.
Başla.
Ben de.
Tamam. Bu da çok güzel oldu İlknur. Gel şimdi. İlknur bu daha güzel oldu. Ben buna bayıldım.
Yok İlknur, ben bunu beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Bundan önceki daha güzeldi.
Bence üç, bence de üçüncü çok, ay ikinci çok güzel.
Değil mi? Ben de ikiyi çok beğendim. Hadi İlknur gel.
Anne.
İlknur yok. Bu da güzel olmadı.
Anne
En güzeli diğeriydi. Hadi gel. Hadi. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim en beğendiğimiz, aslında en beğendiğimiz kombinimiz bu oldu. Çok
Çünkü ablalı kardeşli aynısınız.
Evet.
Etekleriniz de aynı.
Abone olmayı,
Siz hangi elbiseyi en çok beğendiyseniz onu yorumlara yazın. Onları da alırız.
evet. Siz hangisini beğendiyseniz onları yazın. Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu sezonun devamlı gelmesini istiyorsanız beğeni atın ve abone olun.